Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ama ve lakin parkur haritası arkadaşlar. Ş- şeyin haritanın ismi de burada yazıyor. Slime Blocks. Şöyle yapmış. Böyle hemen bunda e, oyun şeyin diyor arkadaşlar. Yani deneme ister misin gibi bir, bir şey sormuş oyun. Evet. Lütfen. Ben büyük noob'um. Burada yazıyor arkadaşlar. Burada da no thanks. Me big M L G Pro. Yani burada da çok iyiyim diyor. Ben burada demesem. Ha, tutorial hangisini seçersin? Arkadaşlar ben size göstermek için büyük noob'um. Onu açtım. Size göstereyim. Bundan, bundan sonra zaten açıyor orayı. Abi şöyle tek de geçtik arkadaşlar. Level bir. Başlıyoruz. Arkadaşlar böyle parkur videolarının devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Zıplayarak çıkamıyor mu? Yok. Buton bozuldu baba. Heh, tamam. Böyle parkur veya skyblock falan filan şeylerini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Veya yazın yorumlara şunu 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 şey şunu şunu istiyorum diye. Ben sizin için yaparım. Veya oynarım. Bunu da geçtik. Basit. Bu basit. Basit dedik ama geçemedik. Ama uçta kaldım. Arkadaşlar Minecraft Survival videosu gelecek. Merak etmeyin. En yakın zamanda onu da atacağım. Bölüm üçü de geçtik. The Long Road. Uzun yol. Tek. Arkadaşlar şimdi burada düşersek burada buton varmış. Butona baktım. Çünkü ben bunu size göstermeden önce bir kere oynadım. Bakayım videoya çıkarabilir miyim diye. Hoşuma gitti harita. Beğendim de. Siz de beğen beğenirsiniz diye umuyorum. Benim kafam mı şuraya mı çarptı acaba? Ama ben buraya geçmiştim. Yapma.
Ben niye çıkamıyorum ya? Ana nereye düştük? Yapayım. Basit zaten arkadaşlar bu. Basit deyip kırk saat geçememek. Hop geçtim. Düşme ya. Arkadaşlar burada şey yok yani buraya gelince buradan düşmeyeceğiz. Düşersek buradan. Arkadaşlar ben oynarken burada çok takıldım. Oyunda bir tane bonus bölüm var. Ama çok uzun. Ben onu yapamadım, atladım hatta. Arkadaşlar biraz hile yapalım. Yaptığımız hile de çalışmıyor. Yapma ya, buraya takıldı ayağım. Arkadaşlar ya da hile yapmayalım. Ben tam bir M L G prolog yapacağım. Ben buraya koydum. Şuradaydı. Arkadaşlar ben bir bu bölümü yapıp geleyim demek istiyorum da ses kayması olur diye korkuyorum. Arkadaşlar biraz hile yapalım artık, o kadar da bir şey olmaz diye. Alt tarafı bir blok. Değdim gene oraya. Ma. Arkadaşlar siz bu videoyu izlediğiniz günün ertesi günü Minecraft Survival gelecek. Onu unutmayın. Ben onu falan bırakmadım. Minecraft'ı. Zor ya, şurayı kırsam. Bir şey olmaz aslında. Şöyle kırdım kırdım kırdım. Yes. Arkadaşlar göreceksiniz neden kırdım. Bu sefer de şu merdivene çarptık.
Bakın arkadaşlar. Şuradan yere düşsek de bir şey olmuyor. Ben bunu biliyorum. Şöyle hoppala hoppala. Level beş. Hole in the wall. Bu basit. Arkadaşlar bunda buton yok. Bunda merdiven. Hop şöyle atladık. Slamay parkur. Hadi ya. İstediğim yere atlayamadım. Arkadaşlar bir de oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazar mısınız? Merak ettim. Şöyle buraya atladık ama bu sıkıntı. Burayı da geçtik. Yapma be, o kadar çok iyi geçmiştim arkadaşlar ya. Yes. Şöyle direkt buraya geçtik. Neden yapamıyorum anlamıyorum. Arkadaşlar daha böyle parkur videoları yapayım mı? Aşağıdan yorumlara yazın. Ya yap diyorsanız yaparım. Ya ne güzel ya. Of ya, duramıyorum. Sinirlendim. Yuh. Arkadaşlar yapacağım M L G prosu gibi davranacağım. Hani oradaki slime'ı kendim koyacağım. Ama sorun slime'da değil işte, bende. Kırabiliyor muyum? Şunu. Wee. Şöyle yaparsam geçebilir miyim? Tamam, şöyle kalsın. Arkadaşlar on bölüm.
Parkur. Yani dediğim gibi videoyu çekmek için uygun mu diye oynadım. Arkadaşlar biraz hile yapacağım. Şunu kıracağım arkadaşlar. Kırdım. Bu ne işime yaradı? Hiçbir şey. Şunu da kırmak lazım. Bu hızlı kırılıyor. Arkadaşlar buradayken bunu kırıp bana gelmesi lazım. Şunu da kıralım. Evet arkadaşlar, çok güzel geçtik. Side to side to side. Şöyle bir şey denedim de olmuyormuş arkadaşlar. Hani mecbur şundan şuna ve geçtim. Astke, stke, station. Hop hop. Geçtim. Hop. Bununla geçtim. Bu sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar basit. Basit de. Arkadaşlar burada durayım. Şöyle yapıp şöyle girmem lazım yaptım. Oradan giriş koymamışlar arkadaşlar. Göstereyim. Abi buraya geldim. Nasıl geçeceğim? Slow my fall. Olmadı. Ama arkadaşlar çok uzun. Ben buradan buraya nasıl atlayayım? Atladım. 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 Uy, tekte. All together now.
Hop geçtim. Yani arkadaşlar oynadıklarımızın hepsini buraya koymuşlar. Tek bir bölüme. onuncu bölüme. Ve arkadaşlar bonus levele geldik. Bonus level bu. Şu karşıda oyun bitiyor. Yani geçebilirsem bir kere oynayacağım. Hop. Geçtim. Geri gelirken de düşmezsin be. Hop. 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 Geriye gelelim güzelce. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Sizin şansınıza geçecek miyim? Ben geldiğimde şu yukarıda bir yerde düşmüştüm. Bir daha da buralara gelememiştim. Şu yazı yani hep orada doldurması biraz gıcık olmuş. Arkadaşlar ben birkaç kere daha deneyeceğim gözlerinizin önünde. En kötü atlayacağım bonus bölümü. İki kere daha oynayacağım. Atladık. Atladık atladık geldik. Elmas blok da ne güzelmiş. Arkadaşlar son kere deneyeceğim. Olmazsa çıkıyorum. Ana. Yerdeki şeyi kırdık. Arkadaşlar olmadı. Biraz hile yaparak deneyelim. Şöyle arkadaşlar. En baştan yapalım arkadaşlar. on yedi tane. Şunu da alalım.
Buralar geçtim. Hadi be, düştüm. Ay yapma be, hileyle de mi düştük? Arkadaşlar o zaman çok toplayalım. Geçebileceğim bölümleri de koyacağım. Arkadaşlar onunla uğraşmayacağım. Ver şunu da. Şöyle geldim. Aldım. Alamadım. Kırdım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bakın geçtim. Kalsın bana da. Şunları da alalım. Alamadık. Risk almayacağım. Böyle mükemmel bir köprü. Buraları geçebiliyorum. Hop. Arkadaşlar son dikkatli kullanmalıyım. Son slime'larım. Şunu gelse mükemmel. Güzel. Bir risk alacağım. Güzel. Boşa gitti.
Yere gitti o son on iki tane. on bir. Arkadaşlar geri almaya çalışmayacağım. Arkadaşlar. Bakın güzel kardeşlerim. Oraya kadar beni bununla çıkarttırmayın elimdeki slime'larla. Denemeyeceğim arkadaşlar. Böyle çıkacağım. Bakın arkadaşlar kazandık. Hiçbir şey olmamış gibi şunu da atalım. Kek. Kek. Yiyin. Yiyin. Böyle arkadaşlar yapımcıları. Ee, elmas. Elmas. Arkadaşlar hemen giyelim. Elmas kazma. Arkadaşlar biraz kafamı büyüttüm. Yes. Yes. Arkadaşlar yapmak istediğim son birkaç şey var. Böyle gideceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle çıkayım. Şöyle arkadaşlar. Harita bayağı uzun. Birkaç hile falan filan yaparak geçtik. Şunları da şunlara takayım.
Şöyle. Şunları da verelim. Arkadaşlar giydirip bir şey yapacağım. Ana kırdık. Kullan. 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 Arkadaşlar yapacağım şey şu lazım. Gelmedim. Yapmayacağım. Durururu. Arkadaşlar şöyle parkur play player, parkur player, parkur easy easy, parkur player, parkur player, parkur, parkur. Arkadaşlar deneyeceğim. Kırılmıyor, açık. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin ve bye bye.